Merhaba. Defne'nin örgülerine hoş geldiniz. Bu videomda size maymun yapacağız. Amigurumi maymun yapımını tanıtacağım. Bunun için e, benim ipim Gazzal organik beby cotton'um vardı elimde. Kahverengi, tarçın rengi bir renk. Bir de ona işte elle, kollarında ve ayaklarında kullanacağım. Alara Mümkünü aldım bu sefer. Kalınlıkları aynı diye sarı. E, kilitli göze ihtiyacımız var. Makasımız, bir miktarda boncuk elyafa ihtiyacımız var. Tığımda iki numara bir yetmiş beş hanımlar. Şimdi başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Bir tane sihirli halka yapıyoruz. Sihirli halkanın içine şu şekilde içine altı tane sık iğne dolduruyoruz. Bu ilk yaptığımı saymıyorum. bir, iki, altı tane sık iğnemizi yaptık. Bu ipimizi iyice çekiyoruz. Sıkıştırıyoruz. İlk yaptığımız sık iğneye batıyoruz. İyice sıkıştıralım. Şimdi bütün sık iğnelere çift batıyoruz. altı tane sık iğnemiz on iki tane olacak hanımlar. altı. Şimdi üçüncü sıramızda ise bir tek bir çift yapıyoruz. Bir çift. Bir tek bir çift.
Üçüncü sıramızda ise iki tek bir çift. Bu şekilde. Ondan sonra e, dördüncü sıramızda üç tek bir çift, beşinci sıramızda beş tek bir çift diyerek her sırada birer birer arttırmış oluyor. Şimdi iki tek bir çift yapıyoruz. Sonra üç tek bir çift yapalım. Sonra dört tek bir çift, beş tek bir çift, altı tek bir çift yapıp gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. <clears throat> altı tek bir çiftimizi yaptık. Şimdi hiç eksiltme ve arttırma yapmadan beş sıra düz örüyoruz. beş sıra örelim. Gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. beş sıra yaptıktan sonra burada da bir artırmamız olacak. yedi tek bir çift yapacağız. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tek bir çift. Bu sırayı yedi tek bir çift olarak tamamlayacağız. Ondan sonraki sırayı da sekiz sıra örüp gelelim arkadaşlar. yedi tek bir çift. Sonra eksiltme arttırma yapmadan sekiz sıra örüp gelelim. Evet arkadaşlar, gözümüzün birini taktım. Diğerini beraber takalım dedim. Şimdi bu üstte yaptığımız beş sıranın dördüncü ile beşincinin arasına takıyoruz. Arada da on iki tane sık iğne bırakarak diğer gözümüzü de takıyoruz.
Düz yaptığımız, yani arttırmadan önce yaptığımız bu yedi tek bir çiftten önce yaptığımız beş sıranın dördüncü ile beşincinin arasına takıyoruz. Arada da on iki tane sık iğne sayı on iki, on üç o ara takıp kilitli gözlerimizi böyle yerleştiriyoruz. Şimdi kafamız bitmek üzere kesme işlemine başlıyoruz. Bir kez altı ör şeklinde kesimimizi bitireceğiz. Bir keseceğiz, altı öreceğiz. dört, beş, altı. Bu şekilde bir kez altı ör döne döne bitireceğiz. Başlangıç noktamızı çıkartalım. Artık çünkü hep döneceğiz yani. Hiç başlangıç noktasını işaretli yerden kaldırabiliriz. iki, üç, dört, beş, altı.
Evet arkadaşlar, kesme işlemimiz bitti. Benim yirmi bir ilmeğim kaldı. yirmi kalabilir, yirmi bir kalabilir, yirmi iki olabilir ama yirmi ikiden e, çok olmasın. Yani yirmi iki ile yirmi arası iyidir. O bir iki tane e, sayıda farklılık gösterebilir. Ona çok takılmayın. Boyun kısmı olacak. Evet arkadaşlar, kesme işlemimiz bitti. Yalnız bir şey söyleyeceğim size. Bu gözlerimizin arasında on iki sık iğne bırakın demiştim ya. on iki sık iğne çok şey oldu, ayrık oldu. O yüzden arasında yedi sık iğne bırakın. yedi sık iğne bırakarak yaparsanız daha iyi olur. Çünkü bunun etrafını göz olarak da öreceğiz, dikeceğiz. Hesaba katmamışım. on iki yapmıştım, değiştirdim. yedi yaptım. Siz de yedi yaparsanız daha iyi olur. Onu da belirtmek istedim. yirmi bir ilmeğimiz kaldı. Bunda şimdi beden örmeye geçeceğiz. yirmi bir ilmekten bir sıra düz ördüm. Kesme işlemi bittikten sonra yirmi bir sık iğnede bir sıra düz ördüm. Bir sıra düz ördükten sonra bir artır üç ör yapacağız. Bunda bir artır üç ör, bir artır. Bunu iki sıra yapacağız arkadaşlar. Bir artı üç ör. Bu sırayı bitireceğiz. Bir sırada bir artır üç ör olarak bir sıra daha yapacağız. Onu bitirdikten sonra üç sıra eksiltme arttırma yapmadan örelim. Gelelim arkadaşlar. Arkadaşlar <clears throat> arttırmamızı yaptık. üç sırada düz ördük. Şimdi tekrar bir arttır üç ör yapacağız. üç ör, bir arttır. Bunu da aynı şekilde iki sıra yapacağız. Bir arttır üç ör geleceğiz. Başlangıç noktası tekrar üç ör bir arttır yapacağız. Başlangıç noktasına geleceğiz. Ondan sonra sekiz sıra hiç eksiltme ve arttırma yapmadan sekiz sıra örelim. Gelelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sekiz sıramızı yaptık. sekiz tek bir arttır, sekiz tek bir arttır olarak yapacağız bu sıramızı. Son e, başlangıç noktamıza gelmeye kala altı tek sık iğnemiz kalıyor. altı tek, belki sizde yedi tek de kalabilir. altı tek bir arttır yapacaksın. Yani kaç ilmek kaldıysa son arttırmada onu yapıyoruz. Daha sonraki sırada da arttırdığımız yerlerde tekrar arttıracağız. Yani dokuz tek bir arttır, dokuz tek bir arttır olarak denk geliyor. Ondan sonraki sırada da on iki sıra düz öreceğiz ve kesmelere başlayacağız arkadaşlar. Bu iki arttırmayı yapalım. on iki sırada düz eksiltme arttırma yapmadan yapalım. Gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, on iki sıramızı yaptık. Şimdi kesmemizi yapacağız. Bu en son arttırdığımız dokuz tek bir çifti şimdi keseceğiz burada. dokuz tek bir kesim yapacağız. dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz tek bir kesim yapıyoruz arkadaşlar. Bu sırayı bu şekilde tamamlayacağız. Ondan sonra eksiltme arttırma yapmadan iki sıra yapalım. Gelelim arkadaşlar. Son kesmelerimizi kapatalım, bitirelim bedenimizi de. dokuz tek bir kesim yapıp iki sıra düz örelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi e, tamamını kesmeye başlayacağız. Burada da altı ör bir kes yapacağız. Bu kafada yaptığımız gibi altı ör Bir kes. Bu şekilde komple döne döne altı ör, hep altı ör bir kez, altı ör bir kez kapanana kadar yapalım, bitirelim. İçini iyice dolduralım. Doldurduktan sonra iyice kese kese altı ör bir kez, altı ör bir kez döne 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 son bir tane kalana kadar keselim ve bitirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bedenimizi bitirdik. Döne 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 kestik. Son sırasında iki iki keserek bitirdim. İpini de içine sakladım güzel. Bu şekilde beden ve kafamız bitmiş oluyor. Ee, bir dahaki videoda da e, kollarını, bacaklarını ve diğer e, eşyalarını yapacağız. Yüzünü yapacağız. Şimdilik bu videoda bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.